Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni bir bahçe videosuyla karşınızdayız. Bugün bahçemizin son durumunu şöyle kontrol etmek için geldik. Bir önceki videomuzda nohutlarımızı ekmiştik. Bezelye, soğan, sarımsak ekmiştik. Üstünden kar yağdı, epey bir zaman geçti. Merakımızdan hava da güzel değil aslında, şöyle bulutlu, epey bir karanlık, yağmur yağacak. Ama yine de biz merakımıza şöyle bir gelelim bakalım dedik. Nohutlarımız çıkmış. Şöyle şurada bakın, küçük küçük, tabi otların arasından tam da görünmüyor ama şu kısma şöyle ekmiştik ileriye kadar. Hepsi böyle ektiğimiz nohutlar güzelce çıkmışlar. Yani bunları görünce epey bir sevindik. Ya bu bahçeyle uğraşmak epey güzel. Hele böyle emek verdiğin şeylerin zamanla meyvesini aldığın zaman çok güzel oluyor. Şurada biz korkmuştuk. Bademlerimiz vardı. Bunlar üşüdü diye kar yağdı. Çünkü epey soğuk oldu, don oldu. Ama bunlar da yeni çiçek açmışlar. Daha yani o don soğuk havayı atlatmışlar. İnşallah bundan sonra da çok fazla soğuk olmaz. Ağaçlarımızdaki meyveler dalında kalır. Böyle bu kısımda az bir yerde vardı nane. Ama böyle buraları çapalayarak işte sürdüğümüz zaman her yere dağılmışlar. Böyle her yerde nanelerimiz çıkmış. Şimdi böyle otlardan da toplayacağız. Burada kara kavruklar var. Bakın tazecik, çok güzel çıkmış. Bizim bahçemizde çok gübre falan olmadığı için fareler biraz rahat bırakmıyor ama yine de kalanlar. Şurada enginarlarım vardı. Onları böyle dip kısımlarını epey bir kazmışlar. Bakalım yeniden çıkar mı? Şu yan taraflarında diğerleri var. Şu tarafta da var. Bakalım. Burada sarımsaklar geçen yıldan, hatta bir önceki yıldan kalan sarımsaklarımız böyle çok güzel filizlenmişler. Şimdi bunlardan biraz toplayayım. Evet, diktiğimiz asmalar işte hava soğuk ya, henüz böyle bir patlama, bir göz oluşumu yok. İnşallah tutarlar. Buradaki kekiklerimiz böyle yeşermeye başlamışlar. Güzelce. Buraya böğürtlen dikmiştik. Bunlar da tutmuşlar. Bakın filiz vermeye başlamışlar. Çok sevindim görünce.
Asmamız böyle budamıştık. Buradan ağlıyor. Hani derler ya asma ağlar diye, bakın. Buraya ektiğimiz, aşıladığımız ekşi kulaklar, onlar da tutmuşlar. Tabii çapalama yapılacak. Şimdi şurada bezelyelerimiz var. Bakın bunlar da nasıl güzel çıkmışlar. Buradan böyle iki taraflı ekmiştik. Böyle ileriye kadar gidiyor. Burada beyaz kirazımız var. Bu da yeni yeni böyle çiçek açacak. Bu sene inşallah beyaz kirazı yeriz. Armut ağacımız var. Onda da biraz var. Şurada bakın çiçekleri. Şöyle çok güzel bir şekilde çıkmışlar. Bakın şu taraf bir sonraki hafta ektiğimiz. Bunlar araka. Araka onlar geç çıktı biraz. Bu tarafta normal köy usulü ata tohum bezelyeler. Bunlar daha çabuk çıktı. Bu şeyden aldığımız, tohumculardan aldığımız bu boyalı tohumlar biraz geç çıkıyor. Yani çok fazla tercih etmiyoruz biz. Ama bakın bunlar hemen normal ata tohumu olduğu için kolay bir şekilde çıkıyorlar. Bunları görünce çok sevindik böyle. Çünkü hiçbir şey yoktu biz gittiğimizde. Bekliyorduk böyle. Evet, burada da soğanlarımız. Bakar mısınız ne güzel çıkmışlar ileriye kadar. Şurada şeftali ağacımız var, fidanımız. O da yeni çiçek açmış. Biraz böyle bunları görünce bir ekstra heyecanla böyle bir bahçenin o tarafına gittim, bir bu tarafına. Şimdi burada da böyle sarımsaklarımız vardı. Bakın onlar da güzelce filizlenmişler. Annem orada ot kazıyor. Şurada maydanoz ektik. Maydanozlarımız çıkmış. Maydanozları erken ektiğimiz zaman güz mevsiminden böyle çıkması biraz daha kolay oluyor. Yani bu eskilerden tecrübeyle sabit. Böyle burada da marul fidanları, onlar da çıkmışlar. Yani kolaylık oluyor erkenden. Maydanoz tohumu biliyorsunuz biraz geç çıkar. Yani epey uğraşılır, hatta ıslatılıp ekilir falan. Ama biraz güz mevsiminden ekilirse çok çabuk çıkıyor.
Evet anne, ne kazıyorsun böyle?
Yemlik, yemlik.
<laughs> Yemlik diyor annem.
Ot, ot, yeni ot, yeni ot, yemlik.
<laughs> Yeni rotlardan kazıyormuş böyle. Bakın burada bir torba dolusu. Ne topladın anne? Bunda bayağı ot var.
Gelincik, dağmaları, teke sakalı, at bıyığı.
Evet bak bak. Oo.
Bu otlar bunlar işte böyle acımalı. Bunlar salata olur güzelce.
Evet bakın epey bir toplamış.
Pırasa, pırasa, nane, kargavuk.
Evet annem bayağı bir ot toplamış. Tazecik ama bakın bunların şimdi gübresi falan hiçbir şey de yok. Gayet doğal.
Bak ne güzel.
O yüzden bir saniye oğlum. Annem bir torba dolusu toplamış.
Bunlar
Evet annem devam ediyor. Anne. Şurada erik ağaçlarımız da çiçek açmış. Bakın bunlar da üşüdü diye korkmuştum. Fidanlarda onlar da var. En azından böyle ilk meyveleri toplamak çok keyifli oluyor. O yüzden böyle merakla bekliyoruz. Yusuf mantar bulmuş. Şimdi bize mantar gösterecek. Bakalım. Yani bu mevsimde mantar hani bir de istiridye olmaz aslında ama var diyor. Bakalım. Götürüyor bizi. Nerede? Bir saniye.
dur kızım, dur. Var.
Ha, burada.
Şeyin altında var.
Hani?
Sarımsaklar kim oldu bunları?
Kim yoldu? Onları ben az önce yoldum. Buraya geldim. Ben mantar falan görmedim. Onu bıraktım.
Niye?
Gittim. Ha, altında.
Altında da.
Bak.
Elimi sok ben kesemem bir kız benim.
Aa, nasıl keseceğiz onu?
Kolum ağrı benim onu. Dur.
Dur bakalım. Ben bir açayım onun da üstünü. Ondan sonra çekelim. Evet şöyle biraz açtım ama anne bıçağı ver bakayım bir. Çıkartabileceğiz mi? Böyle parça parça çıkartacağız. Çok da elimi böyle sokmak istemiyorum.
Yusuf'um düşer.
Altında böcek falan olabilir. Ama tam öyle bir yerde çıkmış ki. Kurtlu mu acaba? İnşallah kurtlu değildir. Oo, ama var ya çok güzel. Bakın. Tazecik. Diğer parçayı da çıkarayım. Şu an öyle güzel kokuyor ki kokusunu bir duyabilseniz. Yani nasıl? Ama ben bu mevsimde pek toplamamıştım bunu. İlk defa. Tabi biraz kırılacak.
Olabilir ya.
Evet. Şöyle.
Bir parça daha var. Böyle çıkarttım. Şurası. Evet, bakın.
Şimdi de Mehmet'e sardım.
Evet, telefon konuşması. Evet, mantarımızı çıkardık. Şöyle. Çok güzel. Bahçeniz olduğu zaman böyle eliniz boş hiç gitmiyorsunuz eve. Böyle her şey doğal, mis gibi.
Örtülür orayı güne bitebilir.
Kapatayım mı üstünü? Çıkmaz demeyeyim. Belli olmuyor. Şöyle ay, elimi koydum. Şöyle kapatalım burayı. Evet, nemli kalsın. Neyleri?
Nohutları yere çeksene, şu çayırları çeksek içinden çabalardı.
Evet, biraz daha şey olsa ama seyrek çıkmış. Seyrek mi attık ki?
Yok şey yok. Var. Daha önce çıkacaklar var gibi.
Ha. Yavaş yavaş mı çıkacak?
Bilmiyorum. Şura kazılacak bak şöyle.
Evet, burası böyle çapalanacak. Yani bahçede yavaş yavaş yani böyle hani bahar havası böyle canlanmaya başlamışlar. Şu tarafa doğru. Şöyle gidelim. Şurada soğanları ekmiştik. Üşümüştü. Tekrar bunlar da filizlenmişler. Burası da çok güzel olmuş böyle. Çiçeklerimiz vardı şurada. Onlar da çıkmışlar. Zambaklarımız böyle çoğalmışlar. Daha canlı bir şekilde çıkmışlar. Bunu bir sene oldu ekeli. Onlar da çok güzel olmuş. Şurada ezan çiçekleri.
Nerede anahtar?
Evet, şurada neydi ya, bunu hatırlayamadım ismini. Böyle uzun uzun renkli renkli açıyor ya. Evet. Burada da durum böyle. Evet, bahçemizdeki son durum böyle. Şöyle bir dolaştık. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Çünkü hava çok güzel değil.
Kapıyı kilitlemedi.
Neyi?
Kapı görünüyor.
Ha, kapıyı da kapatacağız. Ben de diyorum buraya fare deliği zannettim. Burada bir tane sopa vardı. <laughs> Onu çıkarmış bir çocuk.
Fare deliği var soğanın tutarı.
Evet, fareler epey bir hani ilaç olmayınca gerçekten ilaçlı bölgeye asla uğramıyor. Ama bizim bahçede ilaç olmadığı için böyle burada da annem bulduğu yere ekmiş soğanları böyle boşa gitmesin yenir diye. Bunlar da çıkmış. Evet, bahçemizdeki son durum böyle. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yine sarımsak var şöyle.
Evet.
Yolduklarımız tutmuşlar.
Annem keşfediyor.
Tutlar için.